Şöyle kamp yaptığımız alanı bir gösterelim. Şimdi Musa Dağı'na tırmanamasak da hemen kamp alanının arkasındaki şu güzel noktaya çıkacağız şimdi. Aslan yardımcım Muhammed hazır. Patikayı bulduk. Türk bayrağının olduğu yerden Adrasan koyunu görüntülemeye çalışacağız. Ali, başlamadan bittin oğlum sen. Saat tam olarak 7. Hayat arkadaşım. Biricik eşim benim bu. Bir denem. Prenses gibi giyinmiş, trekking yapıyor, dağa tırmanıyor. Değil mi? <laughs> Adrasan koyunun maviliklerinin başlangıcı. Çıktıkça daha güzel manzaralar yakalayıp sizinle paylaşmaya çalışacağız. Tam ümitsizliğe kapıldığımız dakikada patikanın zirveye döndüğünü görünce mutluluktan dört köşe olduk. Bir yaralanma yaşadık.
Burada fazla beklemiyorum yani 5 yaşından.
Gözden yaşlar aktı. Evet. Pes etmeyeceksin, yola devam edecek misin?
Edecek misin?
Edeceğim diyor. Acele yok, erkeklik yapacağım diye kendini parçalama. Evet, 2020 yılının Eylül aylarında tırmandığımız dağda büyük bir yangın çıkıyor. Helikopterler, arazözler olaya müdahale etmek için çok çalışıyorlar fakat hiçbir şey kurtaramıyorlar. Bütün orman yanıp kül oluyor. Geriye kalan 3-5 ağaç var, şöyle göstereyim. Kel baştaki 3-5 tüy gibi. Şu mükemmelliğe bak. Şu güzelliğe bakar mısın? Sinek zebil gibi. Sinek var ya. Kan alıyorlar adamdan. Kan. Nasıl hissediyoruz?
Mükemmel, mükemmel, harika.
İyi ki çıkmış mıyız?
Çıkmışız ya.
Vallahi.
Şu manzaraya bak ya. Allah, gökyüzüne yakın olmak ayrı bir duygu.
Görmüş olduğumuz tekneler sabah 8.30-10 arası hareket ediyorlar. Akşam saat 4-5 gibi dönüyorlar. Bu H harfi Hurşit'in H'si de olabilir. Gelin gençler, yürüyün bakayım. Yürü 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 yürü.
Güzel.
Çok güzel dedi.
Mutlaka gelin.
Mutlaka gelin diye tavsiyede bulunuyor kendileri. Gelin gelin. Kesinlikle gelin. 45 dakika. Tırmanacaksın. Sonra kendini doğaya koyuvereceksin. Kollarını açacaksın. Ormanı açmışlar mı? Nerede? Evet, oraya bir hemen parmakla gösterelim. Oraya bir parmak atalım. Ormanı açmışlar diyor, gördünüz. Heh. Tam şu nokta. Seneye buraya bir havuzlu triplex villalar. Yakaylar yakaylar, sonra da otel yapaylar. İniş yolundayız.
Manzaranın güzelliğini görüyor musun? Tepelerde yaşamak çok güzel ya. Allah'a yakın olduğunu hissediyor insan. Değil mi?
Zirveler Rabbine yakın olduğunu hissettiriyor insana diyor.
Tercümanlık ediyorsun diyeceğim ama ben de Türkçe konuşuyorum.
<laughs>
<laughs> كتير كتير حلو، كتير حلو، لازم لازم أكيد لازم تيجوا، كتير كتير حلو.
كتير حلو yani. Yani gelmeniz gerekiyor. Çok çok güzel olduğundan bahsediyor.
İşte şimdi tercümanlık yaptım.
Başka? Ahki ahki. Ha?
كله غابات، في غابات، في خضار، في بحر، في زراع، كل شيء.
Lograbat. Deniz var, orman var, yeşillik var, her şey var diyor. Buraya kesinlikle gelmesiniz. Mükemmel bir yer, mükemmel diyor.
لا تركضوا،
La tirkudu yani koşmayın.
لا تركضوا، توقعوا. جنة.
He wants to drink cold water. Mohammed, do you want to drink water?
Water.
Water, cold water.
Yes, I want.
Yes.
Let's take it off from my back.
Please.
And I want to drink too. I am thirsty, too thirsty.
Yes.
Let's hurry up. Don't throw plastic bottles on
Don't throw plastic bottle
Plastic bottles
the ground.
on the ground.
on the ground.
Do you want to say something?
لا تزتوا زبالة على الأرض، دائما حطوها بشنطايتكم، بس تلاقوا زبالة بتكبوها. أيوة.
Yani diyor ki arkadaşlar, çöplerinizi yere atmayacaksınız hiçbir zaman. Sürekli yanınızda bulunduracaksınız. Ne zaman ta ki bir çöp kutusu bulup oraya atana kadar öyle doğaya perişan hale getirmeyin. Ağzınızı burnunuzu dağıtırım diyor kendisi. Dikkatli ol.
Yavaş.
Dikenlerden tutma, dikkatli ol, acele etme.